Kanalıma hoş geldiniz. Ben Christina. Bugün uzun süredir o beklenen video geldi. Her videoda böyle başlıyorum ama bu sefer gerçekten uzun bir süredir bana sorulan bir videoyu çekiyorum. Madecassoside serisi. Evet, bugün Missha'nın o meşhur madecassoside serisinde elimde olan set şeklinde değerlendirme yapacağım. O setin içinde neler vardı? Ekstra ben neler aldım? Bu zamana kadar kullandığımdaki deneyimlerimle birlikte özellikleriyle her konuda madecassoside serisini incelemeye alacağım. Evet, şimdi çok fazla lafı uzatmadan herkes kahvelerini, çayını ya da içeceğini aldıysa, çünkü biraz uzun olacak bu video, başlayabiliriz. Şimdi tek tek sırayla gitmek istiyorum. Missha'nın sitesine girdiğiniz zaman o meşhur seti direkt almak istedim. Çünkü kış ayında, hatta kış ayı da değil, tam pandemiye yeni girdiğimiz bir dönemde Mart ayında almıştım ben bu seriyi. Ve cildim gerçekten de birazcık mutlu bir döneminde değildi. Yine rozamın hızla arttığı bir dönemdeydi. Yani tamam, hiçbir zaman ilk seviyedeki gibi olmadı ama kış aylarında benim rozam inanılmaz derecede artıyor. Aksine yaz aylarında artanlar var. Benim de yaz aylarında sakinleşiyor. Ben bunu az ve öz ürün kullanmaya, hafif ürünler kullanmaya borçlu olduğumu düşünüyorum. Onunla alakalı başka bir videoda değinirim. Ama bu Madecassoside serisine inanılmaz derecede neme ihtiyacım olduğundan ve besleyici ve iyileştirici özelliği açısından da benim cildimi o anki sivilcelenmelerimi, kızarma ataklarımı alması gerektiğini düşündüğüm için setini almıştım. Setinde neler var? Setinde Madecassoside'in Fluid serisi var. Ne esans ne tonik, ikisinin arasında gidip gelen ama kıvamı yoğun güzel bir tonik, esans, fluid diyelim direkt biz ona. Hemen ardından Madecassoside'in gerçekten bütün videolarımın altında yazılan, hatta sırf bunu tek almak istemedim. Denemişken de serisini deneyeyim. Belki de çok iyi etki alırım. Çünkü tek tek ürün kullanmaktansa o seriyi kullanmak ve ona göre inceleme yapmak bana daha mantıklı geliyor. Madecassoside serisinin Cica Gel'i var. Ve hemen arkasından klasik madecassoside kremi var. Ve setin içerisinde son olarak Madecassoside'in Cleansing Foam'u var. Yani temizleme, köpüklü temizleme jeli var. Şimdi tek tek bunlardan bahsetmek istiyorum. Son olarak bir önceki, hatta 2-3 önceki hatırlamıyorum ne zaman bahsettiğimde Madecassoside'in Sleeping Mask'ini de ekstra almıştım. Dediğim gibi cildimin çok mutlu olmadığı, inanılmaz nemsiz, o kadar kurtarmama rağmen, bayağı şey denememe rağmen nemsiz, cansız ve gerçekten çok yıpranmış bir dönemine denk gelmişken bu seriye bir şans vermek istemiştim ve bizim maceramız bu şekilde başladı. Şimdi öncelikle Madecassoside'in fluidini değerlendirmek istiyorum. Bu Madecassoside serisinin özelliği Direkt besleyici, onarıcı özelliğiyle öne çıkması ve inanılmaz derecede de nem sağlayacağı yönünde iddiaları var. Yani bu aslında bir rozacealı için çok da aranan iki özellik değil mi? Hem onarsın istiyoruz hem de cilt kuruduğu için cilt beslensin, neme doysun istiyoruz. Bu seri aslında böyle baktığımda gerçekten benim tam da cildime göre olabilir diye düşündüm. Madecassoside serisinin içinde her birinin oranları farklı olsa da iki çok önemli içeriğe rastlıyoruz. Birincisi Centella Asiatica ki Centella Asiatica'nın özelliklerini bilmiyorum. Bir videomda bahsetmiştim ama inanılmaz derecede onarıcı, besleyici, güçlendirici, yeniden yapılandırma gibi bir özelliği var. Yani doğu taraflarında yetişen bir bitki diyebiliyorum ve kendisi yani birçok doğu ürünlerinde, Kore ürünlerinde özellikle Centella Asiatica'ya çok rastlıyoruz. Özellikle kırışıklık karşıtı, yenileyici vaatleri olan bakım ürünlerinde, kremlerinde, serumlarında. O yüzden Centella Asiatica bu tarz bir üründe zaten olmazsa olmazdı ki bununla birlikte öne çıktı. Ek olarak madecassoside içeriğinde zaten Centella Asiatica'dan çok bir farkı yok ama onun tarafı birazcık daha işin nemlendirme ve nemi hapsetme tarafında. O yüzden ben Madecasol kremimi rozasea tedavisinde bayağı gece kremi olarak mutlaka önermiştim. Cilt bariyerini onarmasıyla birlikte cildin nemini çok güzel hapsedebiliyordu ve bunu da cilde öğretiyordu uzun bir kullanım sonucunda. Bu serinin ilk incelemesine baktığımız zaman Fluid'le başlamak istiyorum. Serinin içerisinden gerçekten en çok memnun kaldığım şey olabilir. Hiç beklemiyordum gerçekten ama yani özellikle kıvamı ne esans ne de tonik denilebilecek, akışkan, hoş ve cilde çok güzel bir ferahlık veriyor. Yani ben zaten çok fazla esans kullanmayı sevmiyorum. Cildimde çok fazla ürün olmasından da çok hoşnut değilim yaklaşık 1-2 senedir. Çok daha hafif içerik, kışın bile çok daha hafif içerikli ürünler kullanıyorum. Şu zamana kadar kullandığım en ağır iki ürün de roza tedavimde kullandığım ürünlerdi. Biri Madecassol'ün kendisi kremi ve diğeri de seramit kremiydi. Ki bir süre sonra onun bile formülizasyonundan ötürü biraz ara vermek durumunda kaldım cildi dinlendirmek amaçlı. Fluid'ün en sevdiğim özelliklerinden birine direkt başlamak istiyorum. 200 ml. Gerçekten rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yani hatta hızlıca tüketmeniz, biriyle paylaşmanız çok daha iyi olur. Çünkü bu tarz ürünlerin açtıktan sonra 8 ay bilemedim 1 sene gibi bir kullanım ömürleri oluyor. 200 ml baktığınız zaman gerçekten de bayağı sabah akşam kullanımda, ki ben sabah akşam kullanıyorum, bayağı bayağı yeter yani. Hani 8 ay içerisinde bitirmeniz ne kadar mümkün olur artık, ne kadar bol bol kullanırsanız o da size hiçbir fayda etmez ama biriyle paylaşmanız da gerekebilir. Onun dışında cilde gerçekten vaat ettiği şeyler arasında parlaklık ve canlı gösterme gibi özellikler var. Gerçekten bu konuda başarılı diyebilirim. Cildime sürdüğüm zaman hemen arkasına herhangi bir kremi kullandığımda bile gerçekten cilde bir anında canlılık, böyle bir canlı kanlı güzel bir cilte sahip oluyorsunuz kullandıktan sonra. Fluid'in tek başına onarıcı bir etkisi var mı? Bence yok. Yani diğer madecassoside ürünlerinden en az bir tane daha ya Sika jelini ya da kremini kullanmanız gerek diye düşünüyorum. Ama baktığınız zaman da esans olarak, cilde parlaklık olarak artı verebileceğim, yani güzel puan verebileceğim bir ürün. Şimdi gel gelelim çok övülen, çok böyle bütün <laughs> videolarımın altına Sika jeli de dene, Sika jel Rozan'a çok iyi gelecek ya da denedim mi yorumla dediğiniz o meşhur Sika jele gelmek istiyorum. Yani bunu bilerek mi yaptım? Kendim hiçbir antipati beslemiyordum. Çok da büyük bir umutla almıştım ama kendisinin faydasını herkeste olduğu gibi, çünkü ben istisna olabilirim. Dediğim gibi her ürün her cilde gitmiyor. Ben de çok mükemmel bir etki yaratmadı. Yani benim beklediğim oranlarda o zaman kızarıklığım çok fazlaydı ve cildimin gerçekten yenilenmesine ihtiyacım vardı. Sivilcelerim artıyordu. Bunları en azından bir iyileştirme boyutuna getirmesine dair bir minik de olsa bir umudum vardı. Çünkü içerisinde Centella Asiatica değeri diğer madecassoside serileri oranla %70. Yani aslında ana temel amacı besleyici olması, nemlendirme ya da cildinizi gerçekten böyle pamuk gibi yapmak gibi değil. İyileştirme bazlı bir özellik. Ama bende böyle bir etki yaratmadığı gibi ben de yani başta bütün suçu ona hiç atmak istemezdim ama bir takım sivilcelenmeler yaptı. Ufak ufak kızarık kızarık sivilcelerimi arttırdı. Yani suçu ona atmak istemedim. Bayağı araştırdım ama benle birlikte bu durumu yaşayan birkaç tane yorum okudum. Ve demek ki bazı ciltlere çok da iyi gitmeyebiliyormuş diye düşündüm. Ha, iyileştirici özelliği var mı? Bunu gerçekten elimdeki bir yaraya sürdüğüm zaman iyileştirme özelliğini fark ettim. Ama benim cildimde, yani benim cilt tipimde çok fazla uyum sağlayamadığım için bir süre sonra kullanmayı bırakmak durumunda kaldım. Yani o yüzden şu anda benim bu Sika jelle alakalı yorumlarım da rozalılara kesinlikle tavsiye ederim diyebileceğim bir ürün değil. Eğer varsa ki çok görüyorum. Ben çok memnun kaldım. Mutlaka kullanın. Çok işe yaradı, beni kurtardı vesaire. Alıp da deneyebilirsiniz ama ben de aramız pek barışamadı. Kremine gelelim. Kremini daha çok sevdim. Bende herhangi bir yan etki yaratmadı ve gerçekten nem konusunda başarılıydı. Bunun da asıl amacı beslemek, iyileştirmek, düzeltmek değil ama daha çok neme doyurmak. Bunu hiç mi yapmıyor yani? Hiç mi beslemiyor vesaire? Mutlaka yapıyor. Çünkü içerisinde dediğim gibi Centella Asiatica ile madecassoside, yani tabii ki de bir faydası olacak. Özellikle iki, yani kendisiyle eşdeğer başka bir arkadaşını daha seride kullanıyorsanız. Kreminde Centella Asiatica oranı tabii ki de Sika Jel'deki gibi %70'lerde değil, %40 oranı var. Daha çok dediğim gibi nemlendirme özelliği. Nemlendirme özelliğini nasıl buldun Chris diyecek olursan, doğrusunu söylemem gerekirse seramikteki nemlendirme etkisi kesinlikle değil. Kış aylarında çok kuruyan cildime oranla, yani gün ortasında bir 6 saat sonra tekrar cildimin gerginliğini ve kuruluğunu hissedebiliyordum.
10 üzerinden 7 puan verebilirim ama %100 bayıldım, çok güzel nemlendiriyor diyemem. Ama cilde verdiği parlaklığı, canlılığı özellikle fluidle beraber kullandığım zaman çok sevdim. Cildimde gerçekten sağlıklı bir görüntü elde ettiğimi düşünüyorum bununla beraber. O yüzden cildi aşırı aşırı kuru, benim gibi olmayan insanlar, yani normal kuru ya da normal bir cilde sahipseniz kremi size hayli hayli yeter. Hatta benim bir arkadaşım sadece kremini kullanıyor. Onun da cildi karmaydı. Gayet memnun. Yani kış ürünü açısından iyi. Ha yazın, şu sıralar yazın da kullanıyorum. Yazın beni idare ediyor ama kışın tekrar geri dönebileceğim bir ürünmüş gibi gelmiyor. Son olarak setteki ve yine gerçekten de memnun olup kullandığımdan, yani kullandıkça sevdiğim bir ürün daha Cleansing Foam. Zaten bayağı da bitti ama bitirmek istediğimden de kullanmaya devam ediyorum. Kendisinin köpük bir formu var. İyice köpürttükçe, böyle yıkadıkça şey yapıyor. Zaten köpük bazlı temizleyici ve açıkçası hassas ciltler için de böyle yıpratmadan daha çok böyle köpük tarzı, köpüren ürünler ama köpüren ürünlere de içeriğine çok bakmak lazım. Bu tarz ürünler arasında gerçekten sevilen bir ürün ama çok aşırı hassas ve kuru ciltler için özellikle ben bunu kışın kullandığım zaman cildimin biraz bir gerginleştiğini, yani yumuş yumuş etkisinin olmadığını fark ettim. Baktığım zaman pH değeri bayağı yüksek bir temizleyici. Köpük jel. Onun için karma ciltler için önerebilir miyim bilmiyorum. pH'i yüksek olan bir cilt, yani pH'i yüksek olduğu için çok önerebileceğim ve tavsiye edebileceğim bir köpükmüş gibi gelmiyor. Ama benden harici kullanan arkadaşlarımdan da gayet güzel yorumlar duydum. Bu arada şu anda yazın kullanmaya devam ettiğim bir temizleyici. O yüzden kışa döndüğümüz zaman tekrar yenisini alıp devam etmem. Ama kesinlikle de böyle çok büyük dezavantajlarını görmedim. Sadece bahar ayı ile kış ayı o geçiş döneminde cildimi biraz kuruttuğunu fark ettim. Yenilemesi, beslemesi vesaire gibi özellikleri açısından hepsini bir arada kullandığım için tabii ki de cildime güzel etkiler etti. Cica gel kullanmam hariç. Çünkü cica gel dediğim gibi ben de sivilce yapmıştı. Ama yani başka bir köpük temizleyici arayışına çıkacağıma eminim. O yüzden birazcık daha hassas temizleyicilere yönelmem gerektiğini düşünüyorum. Varsa öneriniz lütfen bu videonun altında benimle paylaşın. Şimdi son olarak Madecassoside serisinden alıp da aşık olduğum, gerçekten bu seri böyle birazcık beni minik üzdü ama şu sleeping mask beni inanılmaz mutlu etti. Zaten neden mutlu ettiğini de içeriğine baktığım zaman anladım. Bu arkadaş Centella Asiatica ve madecassoside harici bir de seramit içeriyormuş. Yani Aldığım ilk gün, yani aldım, gece sürdüm, sabah kalktığımda cildim bebek poposu gibiydi. Yani inanılmaz. Cildimi bütün gün seve seve yani şey yapamadım, yani kendimi bırakamadım. Ve bu arada 80 ml, yani rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ben haftanın 3 günü kullanmama rağmen yani şuralarda falanım diye düşünüyorum. Haftanın 2 günü, 3 günü ihtiyacınıza göre. Şimdi yaz olduğu için haftanın 2 gününe indirdim. Belki bir bile olabiliyor ama ilk aldığım zaman her hafta 3 defa mutlaka sürüp yatıyordum. Cildimin o nemsizliğini, o birazcık fazla hırpalanmış, bilmiyorum artık pandemi stresindir bilmem ne midir, o çıkan sivilcelerime bir minik de olsa bu seriyle birlikte Sleeping Mask'ta çok güzel destekledi. Çünkü içerisinde Centella Asiatica bayağı yoğun, madecassoside bayağı yoğun, ekstra bir de seramit var ki seramit biliyorsunuz yani kendi kremi yoğun olduğu için bu arada Missha'nın seramit kremini öneriyorum. Diğer seramit içeren kremler de etkili ama o kullandığım seramit kremiyle birlikte buradaki yoğunluk da gayet iyi. Özellikle Centella Asiatica ile bir araya geldiğiniz zaman mükemmel. Dan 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 dan. Nice. Centella Asiatica ve seramit de bir araya geldiği zaman cildi onarma etkisi var. Cildi beslemesi kesinlikle var ve en güzel tarafı da ben yani gece çok yoğun bir şey kullanmak kesinlikle istemiyorum. O yüzden uyku maskesi bakarken yani hafif içerikli içerikler bakmaya çalışıyorum. Çünkü yani birçok güzel gece maskesi var. Yok değil ama ben de şöyle bir şey var. Çok ağır bir şey sürüp yatamıyorum. Madecassol'ü tek başına kullandığım zaman bile yani hani birazcık basıyorlardı beni. Haftanın 2 günü falan zar zor kullanıyordum. Zaten son zamanlarda da bölgesel kullanmaya başlamıştım. Onu ayrı bir konuda değinmiştim zaten, o videolarda anlatmıştım. Bakabilirsiniz diğer videolara. Ama bunun formülizasyonunda bu kadar yoğun içerik olmasına rağmen bilmiyorum ama bana çok ağır bir kremmiş gibi böyle üstüme üstüme <laughs> geliyorlarmış gibi bir hissiyat yaşatmaması da benim için artı bir özellikti. Fiyatını indirimliyken almıştım ve indirimli fiyatını kovaladığınız zaman sonuna kadar hak eden bir ürün. 80 ml kolay kolay bitecek gibi değil. Artıları da eğer gerçekten besleyici, onarıcı artı bir de nemlendirici bir maske arıyorsanız uyku maskesi gerçekten çok başarılı bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Ek olarak Centella Asiatica'nın bir diğer özelliği de besleyici ve onarıcı olduğu için de var olan kırışıklıkları azaltma yönünde vaatler sunuyor. Benim öyle bir sorunum olmadığı için şu anlık anneme mesela bu uyku maskesini kullandırdığım zaman gerçekten cildinde böyle bir farklılık, bir değişiklik olduğunu söylemişti.
Genellikle fazla emeli olup da özellikle yaz aylarına geldiğim zaman bütün ürünleri kullanamayacağım <laughs> derdiyle yarısını anneme zorla kullandırtırıyorum. Size de tavsiye ederim çünkü gerçekten ansızın bir bakıyorsunuz ki son kullanma tarihi geçmiş. Siz böyle kıyamıyorum, kullanamıyorum derken zaten koskoca tüp çöpe gitmiş, paralarınız da çöpe gitmiş. O yüzden siz olun, gerçekten çok emeli olan şey, aa ben bunu tek başıma kullanıyorum çünkü çok fazla ürünün de hiçbir anlamı yok. Her bir ürünü fındık boyutu kadar kullanmak zorundasınız. Cilt zaten gerisini kusuyor. O yüzden mutlaka aile bireylerinizden ya da arkadaşlarınızdan biriyle bunu paylaşabilirsiniz. Bunun da yanlış hatırlamıyorsam bir sene kadar kullanma ömrü var. Yine annemle beraber yine fena götürmüyoruz. Size de yani tek başına yeter mi bilmiyorum. Çok emin değilim ama 80 ml bence fazla. Tabii bu serinin en önemli özelliklerinden birine, yani genel yine rozacealarla alakalı bahsetmek istemiyorum ama cilt bariyeri, yani kuru ve hassas ciltlerin cilt bariyeri zaten incelmiş, yıpranmış ya da çok güçlü olmayabiliyor. Bu serinin ana amacı zaten cilt bariyerini güçlendirmek. Baktığınız zaman cildimde bir güçlenme, bir farklılık oldu mu? Gerçekten yani hani sleeping mask'i kullandığımda, fluid'i falan bunların hepsini aynı dönemde yaklaşık 1,5 ay kullandığım zaman cildimdeki o eski güçlülüğünü fark ettim yani. Bu konuda başarılılar diyebilirim. Gerçekten eğer uzattıysam şimdiden kusura bakmayın ama bütün detaylarıyla ve bütün deneyimlerimle birlikte sizinle bu seriyi uzun zamandır bekletiyordum. Bunları verebilmek için, bu detayları verebilmek için de daha doğrusu. Eğer sizin de varsa sorunuz bu videonun altına yazmayı ya da önerebileceğiniz bir ürün, bir krem, bir esans, bir şeyler varsa mutlaka bu videonun altına yazmayı unutmayın. Cosrx'ın Snail serisini deniyorum, esans ve kremini ve onlarla aramız şu an fena gitmiyor. Onunla da alakalı bir değerlendirme çok yakın bir zamanda geliyor. Ama merak ettiğiniz her türlü soruyu videonun altına yazmayı unutmayın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Görüşmek üzere.